Selamlar, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, görmüş olduğunuz gibi Squid Game oynayacağız. Allah! Arkadaşlar bir saniye. Aşağı düştük maalesef. Heh. Tamamdır arkadaşlar, düzeldi. Şimdi hemen şuraya girelim. Arkadaşlar neden böyle yapıyor hiç cidden anlamıyorum. Heh. Arkadaşlar biz sezon iki ile üç oynayacağız. Hop, hop. Arkadaşlar bu arada skinim nasıl? Şövalye. Ben. Arkadaşlar altımda şöyle değişik bir pantolon. Üzerimde klasik gömlek. Kafamda da bir şövalye kaskı. Man face şövalyeyim arkadaşlar. Bakın ben man face. Arkadaşlar açıldı. Açılmak üzere. Evet arkadaşlar, burada bekleyeceğiz. Bekleyin. Arkadaşlar biraz uzun sürdü. Yani hala aktarım yapalım. Arkadaşlar arkadaki ses yüzünden özür dilerim. Arkadaşlar ah. Arkadaşlar heh. Koş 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 koş. Arkadaşlar koşmam lazım. Tamam. Evet. Evet arkadaşlar girdik. İlk oyunumuz kırmızı ışık, yeşil ışık. Ee, geçebilirsin. Üstün. Uy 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 uy. Arkadaşlar nerede olduğumu ben de göremem.
Arkadaşlar çok korkuyorum canım.
Yıkarayım ben şuradan dedim. Benim adam
Çok az.
memur olsa ne olur? Para gitti.
Hayır. Hayır. Arkadaşlar hareket ettiğimi gördünüz mü ya?
Koydum bir duruyor. Sabah kalktım hep
Gram hareket etmedim.
getiriyorum.
Neyse arkadaşlar bir daha gireceğiz.
Oraya bakıyorum bizim
Lobiye.
Çok çektim ha. Şeylerden çektim hacını yaptım. Bir buraya geldim. Bu, bu telefon bir yer geldi. Yoksa ben buraya yıkıldı ondan yaptım.
Arkadaşlar sonunda yüklendi. Koşmam lazım, koşmam lazım. Arkadaşlar. Aa, arkadaşlar bir beni aşağı atar. Bir oyunu kastırır.
Bekçi rezil oldum. Bekçi rezil oldum.
Aslında çok iyi çekiyor.
Kadıncağızım da.
Ama bazen Heh. Arkadaşlar bu sefer bir oyuncu. yirmi kişi varmış arkadaşlar. yirmi iki oldu. Birinci sezonda. Oha yirmi iki kişiye düştük. Oha ne ara yirmi beş oldu lan? Arkadaşlar bir daha bekletecek bizi.
Hani evde içeri dışarı kedileri olsun diye çıkıyor.
Evet arkadaşlar. Ben mecbur oyuncu olarak katılacağım. Arkadaş, aa, arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar için çok özür dilerim.
Hı. Ha, gülümseyeceğiz mi? Tamam. Hop, bana üç saniye vesikalık yeterli aga. Evet, girmiş bulunmaktayız. Ve ben bu oyunları tam üç kez oynadım. Hı. Hop. Durduk. Hop hop hop. Bence gelecek. Hareket etmedim ben. Hareket etmediğimi söyle bana. Oh. Arkadaşlar geçtik. Oh, ben öleceğim sandım. İkinci defa. Arkadaşlar toksiklik yapalım mı? Yok arkadaşlar, ben öyle biri değilim. Bir dakika. Adamlar nece konuşuyor? Şu Bacon gay yazdı. Şu da I am boy yazıyor. Ne I am boy? Ne I am boy? I am boy ne? Hop hop. Hadi. Hadi. Arkadaşlar bu arada numaramı merak ediyorsanız dört yüz altı numarayı.
Hold still! Now hold!
Arkadaşlar böyle dur diyebiliyoruz. Ve burada devam et veya dur var. Hı. Biz tabii ki de devam edeceğiz. Uhu. Yaşayın maviler. Ne in please ne? Ne in please? Din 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 din. Neyse arkadaşlar bu kadar dans yeter. Gardiyanlar açın kapıyı.
Koş. Arkadaşlar dediğim gibi ben bu oyunları tam tamına üç defa oynadım. Allah, üçünde de kazandım. Düşmemden belliydi. Şaka yaptım arkadaşlar, sadece, sadece bir defa kazandım. Bu şey olmalı. Şeker kırma. Gene daire çıkmasın, ben üçgen istiyorum. Derin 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 derin. Ben zıplıyorum arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın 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 bakın, beni görüyor musunuz? Uhu. Koş. Uhu. İnşallah üçgen gelir ya. Hadi bakalım. Ya gene daire geldi. Yap şu daire. Tamam, kırdım. Aha. Vurun şunu, vurun şunu. İşte tıp. Selam gardiyan. Ne oldu la? Koş. Arkadaşlar bunun ne olduğunu bilen var mı? Bunun ne olduğunu gram bilmiyorum. Tahminim şey, dönme dolap gibi bir şey. Herhalde. Adı benzediği için söyledim, yoksa kendisi hiç benzemiyor. Ya millet çıkıyor da ben neden çıkamıyorum? Bana mı diyorsun sen? Bana mı diyor? Baba. Arkadaşlar videoda olmasaydım telefon şu an ölmüştü. Ya çıksana şuraya. Ne diyorsun? Ay mı? Dın dırın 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 dın dırın dırın dırın. Hayır, bu benim bu benim üç yıl önceki agamdı. Hayır.
Koş. Tabii ki de devam edeceğim ben. Continue or stop. Ya arkadaşlar şuraya çıkıyorlar videolarda. Ben çıkamıyorum. Çok mu beceriksizim? Yoksa imkansız. Ah, ah. Koş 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 koş. Açıldı herhalde. Açılmamış. Arkadaşlar hata diyebilir. Neredeyim ben? Ben, ben neredeyim? Ben neredeyim? Yanına bir silah alacak. Bu ne? Ah. İnşallah şu gardiyanların hedefi ben olmam. Hayır arkadaşlar, hayır. Arkadaşlar çok vuruyorlar, çok vuruyorlar. Selam, gel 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 arkadaş olalım. Bana niye sıkıyorsunuz? Gidin başkalarına sıkın. Dur. Gardiyanların işini kolaylaştırayım. Gel, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel buraya. Yeah. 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 Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar herkes bana çok vuruyor. Ben mi hedefim? Ben neden hedefim? Hayır, hayır, hayır. Gardiyanın yanına gidiyorum ben de ya. Kaç, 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 kaç. İnşallah şu tuvalet boştur. Umarım boştur. Arkadaşlar ödüm koptu. Neden öyle pat diye açıyorsunuz lan ışıkları? Hadi artı bir galibiyet istemiyorum. Evet, herkes beni kameran, kamerasında görüyor. Koş. Benim gitmem lazım. Ya gitsene. Ya gitsene. Koş. Evet, ilk ben girdim. Bu cam oyunu muydu? Hayır. Ben mavi olacağım. Acaba buradan aşağı atlasam ne olur? Muhtemelen ölürüm. O yüzden denemek istemiyorum. Baba. Arkadaşlar bu arada siz YouTube'da en çok hangi YouTuber'ı izliyorsanız yorumlara yazın. Aha. Çek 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 çek.
Gitme bir yere, bir yere gitme. Aynen. Arkadaşlar benim amacım sona kalmak. Yani o hani şu sezon birde mi ikide mi ne? Bir, en sona birbirlerini öldürüyorlardı ya. İşte orada kalmak. Oradan da birinci olmak. Öldüğümde bir daha şey yapmayacağım. Hayır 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 hayır. Keşke demez olaydım. <sighs> Lobiye girdim. Evet arkadaşlar, ilk videomun sonuna geldik. Ka- tekrardan söylüyorum. Tekrardan, tekrardan ve tekrardan söylüyorum. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. B Y B Y B Y.